Merhaba, bir önceki videoda hayattan artık haz alamayan insanlar üzerine konuştum ve bunun sebebi aslında beynimizdeki bir kimyasal durumla alakalı diye bahsettim arkadaşlar. Dopaminden bahsedeceğim bu videoda ve dopamin reseptörleri yani dopamin duvarlarından bahsedeceğim. Şimdi dopamin ne? Dopamin aslında mutluluk hormonlarından biri. Aslında haz hormonu, tamam mı? Böyle bunu aslında çikolata yerken de, sevdiğiniz bir yemeği yerken de, su içerken de, işte belki sevdiğiniz bir aktiviteyi yaparken de falan salgılayabiliyorsunuz. Yani anlık hazlar, işte cinsellikte de mesela duygusal olmasa da anlık işte boşalma dediğimiz durum. Buralarda hep beyin, tamam mı, dopamin salgılayabiliyor arkadaşlar ve dopamin bize tabii ki böyle bir hayata o anlık da olsa bir bağlanma veriyor, değil mi? Yani bir mutluluk hissiyatı ve iyi ki yaşıyorum hissiyatı veriyor. Ama kötü yanı şu. <laughs> Şimdi dopaminin yapısı arkadaşlar dediğim gibi çok anlık olduğu için hızlı bir şekilde dopamin artarken mesela serotonin düşüyor. Serotonin de mutluluk hormonlarından biri ve bu serotonin düştüğünde bu açlıkla alakalı bir hormondur serotonin aynı zamanda. Sanki böyle bir o doyum hissiniz sizin bir şekilde sıkıntıya giriyor ve dopamini daha fazla istiyorsunuz. Tamam mı? Yani diyorsunuz ki bir sonraki dozajı bunun daha fazla olsun. Yani normalde işte bir sigarayla başlayan bir insan ne oluyor? Ertesi gün diyor ki iki tane içeyim. İlkinde bir tane içtiğinde çok azalmıştı. İki tane içiyor. Diyor ki bir taneden azalamıyorum artık. Sonra o yarım pakete çıkıyor. Sonra bir pakete çıkıyor. Sonra hiç azalmıyor ama gene bırakamıyor. Bakın bir bağımlılığa doğru gidiyor, değil mi? Şimdi bunun sebebi şu. Sistem beyinde şöyle çalışıyor arkadaşlar. Beynin bir toleransı var bu hazza karşı. Yani bizim vücudumuz her zaman bizi korumaya karşı, tamam mı? Yani bir şey çok arttığında hemen ona böyle bir duvarlar örüyor ki yani ne bileyim kalp krizi geçirmeyelim, ölmeyelim, hayatta tutmaya çalışıyor aslında. Orada beyinde dopamin reseptörleri denilen duvarlar var arkadaşlar, tamam mı? Şimdi siz diyelim ki işte normalde işte bir çikolata yiyerek 20 birim Dopamin alıyorsunuz, hazınızı yükseltiyorsunuz. Ama bir sosyal medyada porno izleyerek, mastürbasyon yaparak 200 birim, tamam mı? 200 birim birdenbire beyne dopamin salgılanıyor. Şimdi bu 200 birim salgılandığında eğer siz bunu abartırsanız hatta birdenbire beyin orada reseptörleri yani duvarları örüyor. Ve siz bir sonraki aşamada o duvarı aşmazsanız artık haz alamayacaksınız demektir. Tamam mı? Yani o bağımlılık dediğimiz durumların nasıl teknik olarak geliştiğini anlatıyorum aslında şu anda. Yani beyin bir şekilde orada o reseptörlerini devreye koyarak aslında sizi korumaya çalışırken sizde bir yandan da kötü olan şu bağımlılık oluşmaya başlıyor. Şimdi bu dopamin aslında dediğim gibi beyinde bu ön tavan bölgesi denen aslında o sürüngen beyin hani dediğimiz beynin o orta beyin kısmının ucunda bir bölgede üretiliyor. Ama üretildikten sonra böyle gidiyor işte o hani duygularla ilgilenen amigdalaya uğruyor <laughs> beynin bir kısmındaki. Orayı bir hareketlendiriyor, işte duygular hareketleniyor. Oradan geçiyor beynin ödül merkezine, tamam mı? Ödül merkezi ve dikkat merkezi olan prefrontal korteks var, değil mi? Şimdi oraya gidiyor. İyice bir böyle bu sefer o hazza beyin odaklanmış oluyor. Bak prefrontal kortekse de uğradığında orası ödül merkezi olduğu için orayı da hareketlendirdiğinde haz anında beyin ne demeye başlıyor? İşte haz aldık, burada bir ödül aldık, tamam mı? Amigdalada da duygular böyle coştu falan, oraya da uğradı çünkü. Bir de anıların düzenlenmesiyle ilgili hipokampüse de uğruyor. Yani böyle o dopamin yayılıyor beyne arkadaşlar o anda. Yani anlık da olsa yayılıyor, tamam mı? Hipokampüse yayılıyor ve anlık bir mutluluk oluşuyor ve o hipokampüs anıları biriktirdiği için hemen böyle onu tutuyor ve diyor ki bir sonraki aşamada bunu unutmayalım. <laughs> Bu çok harika bir an. <laughs> Tamam mı? Bunu tekrarla. Bak. Mekanizması bu şekilde işliyor arkadaşlar. Yani ve kişi haz aldığı en ufak bir şeyi bile unutmuyor. Tamam mı? Beyin yani unutmuyor bu sistem sayesinde. Ve tekrar tekrar elde etmeye çalışıyor. Sıkıntı şurada. Dopamin reseptörlerinden dolayı, yani o dozaj dediğimiz toleransın sürekli aşılması gerektiğinden dolayı Bir sonraki aşamada kişi dozajı yükselttikçe tatminsizlik, yükselttikçe tatminsizlik yaşamaya başlıyor. Şimdi bu böyle hani zengin çocuklarında falan da olan hani o depresif durumları da açıklayan bir şey aslında. Yani bir insana çabasız, tamam mı? Böyle anlık hazlar yaşayama şansı verirseniz o kişi önünde bir amaç göremediği için, yani en üst volümü yaşadıysa beyni durabiliyor. Yani ben ne yapacağım diyor. Böyle depresyon yaşarlar. Bakın çoğu zengin, yani üst volüm zengin çocuklarında yaşanan durum da budur. Dopamin fazlalığı, tamam mı? Onunla başa çıkamamadır. Bu nikotinde de olur, sigarada da olur, seks bağımlılığında da olur, sosyal medya bağımlılığında da yaşadığınız budur. Yani önce işte normal normal videoları izlersiniz sanki bir şey yokmuş gibi. Yetmez. Hızlı kaydırmaya başlarsınız. Daha fazla, daha fazla. İşte bilgisayar oyunlarında da bu olur. Daha fazla, daha fazla. Ama her seferinde biraz daha haz azalacaktır arkadaşlar. Yani o duvarlar önünüze çıkacaktır. Ve siz hep aşmaya çalıştıkça haz almamaya başlarsınız. Bakın, haz almamaya başlarsınız. Bu çok tehlikeli bir şeydir. Bu yüksek dozaj dopamin demektir. Tamam mı? Gittikçe artan. Ve bu sizde dediğim gibi öğrenme zorlukları, unutkanlıklar, tamam mı? Ondan sonra tabii kendinizi izole etmek. Çünkü çok haz alıyorsunuz ya, öyle zannediyorsunuz yani. Haz alamamaya başladınız aslında. Onun da farkında değilsiniz. İzole bir yaşam, asosyal bir yaşam, gerçek ilişkilerden kopma şeklinde ve sonra da tabii ki fiziksel olarak sağlık sorunları demektir. Sağlık sorunları demektir arkadaşlar. Bu dopamini düzeltmenin yolları var tabii ki. Onları da yine başka bir videoda anlatacağım. Bunu düzeltmek gerekiyor. Şimdi arkadaşlar yani bu ilişkilerinize doğru yayılmaya başlar. Yani onu kendi içinizde böyle <laughs> sakin sakin yaşadığınızı düşünebilirsiniz, tamam mı? Ama öyle olmaz. Bu hayatın her alanında sizi etkilemeye başlar ki ilişkiler hem iş arenasında böyledir. Ne bileyim, aşk ilişkilerinizde, cinsel ilişkilerinizde bunun maalesef dezavantajlarını yaşamaya başlarsınız. Bakın. Şimdi bilimsel böyle gidiyorum ya, şimdi fareler üzerinde deneyler yapılmış, tamam mı arkadaşlar? Şimdi fareleri böyle bir dişi farelerle, yani dişi farelerle bir erkek fareyi böyle bir kafesin içine koymuşlar laboratuvar ortamında. Fare deli gibi bütün dişilerle çiftleşmiş, tamam mı? <laughs> Ama şimdi böyle çiftleşiyor, çiftleşiyor, çiftleşiyor falan. En sonunda artık hani öyle bir şey oluyor ki hani Artık enerjisi de kalmıyor. Bir kişi köşeye böyle siniyor gibi oluyor. Tamam mı? Ama defalarca yani o dişilerle sevişiyor falan. Çiftleşiyor. Ondan sonra o arada tabii dopamin seviyelerini ölçüyorlar. Hedef dopaminle ilgili tespitler yapmak. Dopamin seviyesi çok yüksek. Yani ilk başlarda ilk seviştiği fareler, yani ilk seviştiği cinsellik yaşadığı dişi farelerle erkek farenin dopamin seviyesi çok yüksek seviyelerde ilerlerken gittikçe hani tekrar tekrar aynı dişiyle yaptıkça dopamin seviyesi düşüyor. <laughs> Tamam mı? Haz almamaya başlıyor. Zaten hani oradan çıkarıyorlar aslında bu başta bahsettiğim sonuçları. Sonrasında işte fare yorulmuş, <laughs> tükenmiş, bitmiş falan. <laughs> Tamam mı? Ama içeriye oradaki mevcut dişiler değil de farklı bir dişi fareyi daha koyuyorlar. Bakın ne oluyor biliyor musunuz? O erkek fare sanki hiç yorulmamış gibi yeniden kalkıyor ve böyle fişek gibi gidiyor, yeni gelen dişi fareyle çiftleşmeye başlıyor. Şimdi bakın dopaminin yani öyle tehlikeli bir yanı var ki yani sizin ölüp ölmemenizi bile şey yapmaz. İşte zaten reseptörleri aslında beynimiz, insan beyni o yüzden koyuyor. Yani kalbiniz durabilir aslında değil mi sürekli çiftleşseniz? Yani o fare gidiyor, yeni bir fare geldi diye, tamam mı? Yeniden enerji buluyor ve yeniden çiftleşiyor. Bakın yani öyle bir dopaminin etkisi olabiliyor. Şimdi bu anlık hazlar <laughs> dediğimiz şeyi etkisini görebiliyor musunuz? Yani şimdi ama bu gerçek bir cinsellik değil arkadaşlar. Şimdi neden? Aslında bu bir bağımlılık. Yani başta anlattığım gibi kişi aslında yani cinsellik yaşıyor yaşıyor ama her seferinde bir üst volüm hazzı aradığı için öbürüne de gidiyor, öbürüne de gidiyor, öbürüne de gidiyor, tamam mı? Bir türlü doyamıyor bak. Doyamıyor. Sıkıntı orada. Yani normalde tek bir dişide kalsa belirli bir seviyede kalacak dopamin seviyesi, tamam mı? Ve orada rahat bir şekilde hani sağlığı da yerinde bir şekilde devam edecekken öbüründe deli dana gibi böyle dolanabiliyor. Şimdi aslında bizim bu insanlara <laughs> bu konuyu uyarlarsak, şimdi günümüzde erkeklere de baktığımızda ne görüyoruz? İşte sosyal medyayla başlıyor porno, mastürbasyon bağımlılığı. Yetmiyor, tamam mı? Orada işte sapkın videolarla mastürbasyon, tamam mı? Sonra işte biraz kendini geliştirebilmiş bir erkekse, artık ben dışarı açılayım falan deme becerisini elde ettiyse gidiyor. <coughs> Kadınlarla yapmaya başlıyor ama şimdi dopamin seviyesi öyle bir seviyeye gelmiş ki sosyal medya yüzünden. Zaten orada hani pornodaki kadınları görmüş. <laughs> Yani gerçeklikten tamamen uzak. Yani orada arkadaşlar ışıklar var, orada senaryolar var, orada durup durup yapmalar var. Yani öyle saatlerce sevişmeler falan tabii ki yok, hepiniz biliyorsunuz. Ama bunu beyin öyle algılamaz. Yani bunun beyninizin öyle algılamadığının siz de farkındasınız. Bunu gerçek zanneder beyin. Ve siz normal hani ne bileyim poposunda sivilceli bir kadın gördüğünüzde irite olup cinsellikten soğuyabilirsiniz. Yani anlatabiliyor muyum? Şimdi gerçek hayatla bağdaşmaz pornolar. Şimdi pornodan çıkalım. Yani erkek gidiyor bir kadınla birlikte oluyor. Sonra o yetmiyor. Bakın artık günümüzde yaşanan durum bu. Gidiyor hemen öbüründen bir tane daha başka biriyle, hani o fare gibi <laughs> yeni gelen dişiye gidiyor. Ondan sonra birkaç kere sevişiyor, yetmiyor, bir tane daha. Ondan sonra 1, 2, 3, 5, 10, 100, 150 falan derken bir bakıyor ki normal cinsellikten zevk almıyor. Diyor ki erkek deneyeyim. <laughs> Bak yani günümüzdeki eşcinsel eğilimin, biseksüel eğilimin artma sebebi de bu. Diyor ki ya ben kadınla birlikte oluyorum da yetmiyor artık. Yani sanki haz almıyorum. Gidiyor biseksüel ilişki kuruyor. Gidiyor işte sapkın sapkın böyle şiddet içerikli grup seksler bilmem ne BDSM farklı farklı sadistik, mazoşistik ilişkilere çekiliyor değil mi? Ama onun da sonu geliyor. Bakın onun da sonu geliyor. Yani bunun sonu yok. Tamam mı? Sonu yok. Bunu fark etmesi lazım gençlerin. Şimdi çok da uzatmak istemiyorum ama yani bu işte erkek kanalları yok, red pill'ciler, ilişki üzerine ahkam kesenler falan. Aslında bu fare deneyi bize gösteriyor ki burada sakat bir durum var arkadaşlar. Yani burada dopamin seviyenizin kontrol altına alınması gereken bir ruh sağlığı olduğunuzu, sağlığı sorunu olduğunu bilmeniz lazım. Bunu dediğim gibi bunun önlemlerini de anlatacağım. Yani bunun diyetleri falan var. Akımlar falan çıkmış yani bu porno bağımlılığını, mastürbasyon bağımlılığını, bu sapkın eğilimleri engellemek amacıyla işte no fap diyorlar, never fap diyorlar, bir sürü kanallar kurulmuş. Oraya gidin izleyin. Bakın motivasyonla kendinizi hurra ben erkeğim falan deyip öne atarak yürüyemezsiniz. Siz bir disiplin geliştirmediğiniz müddetçe gerçek erkek falan olamazsınız. Bu şekilde ilerleyemezsiniz, tamam mı? Bu bir sağlık sorunudur bakın.
Dopamin hormonunun bu şekilde sağlıksız bir şekilde arttırılması, <laughs> bilinçsizce yapıyorsunuz bu arada, farkındayız. Ama artık farkına varmanız ve bu konuya bir el atmanız gerekliliğini gösterir. Şimdi bu konu sırf sizi ilgilendirse sıkıntı yok. Ancak <laughs> benim danışanlarım genelde kadın olduğu için ya sürekli aldatan erkekler, yani evli adam karısıyla sevişmiyor, sosyal medyadaki pornoyla mastürbasyon yapıyor ya da başka kadınlara göz dikiyor. Arkadaşlar, beyninizdeki dopamin hormonunuzda sorun var. <laughs> Reseptörlerde sorun var, tamam mı? Lütfen tedavi olun, tamam mı? Yani bakın şimdi birazdan zaten aslında salgılamamız gereken hormonun ne olduğunu detaylı anlatacağım. Oksitosin hormonu. Tamam mı? Şimdi dopamin de gerekli vücuda. Dediğim gibi onu da belirli bir seviyede gerekli. Ama bunu azdırmayın. Oksitosin nedir? Oksitosin birazdan anlatacağım. Aslında bağlılık. Bağlılık hormonudur. Ve kadının özellikle anne olurken salgıladığı bir hormondur. Yani o hormonu sistem öyle bir güzeldir ki yani Yaradanımız sistemi çok güzel yaratmış. Anne çocuğu sevsin diye böyle bir hormon salgılatıyor ve anne çocuğunu doğurduğunda o büyüyene kadar sadakatle çocuğuna bakıyor. Oksitosin sadakat hormonudur arkadaşlar. Onun da azı zarar, çoğu zarardır. Her şeyin azı zarar, çoğu zarardır. Şimdi oksitosin çok arttığında da kocası dövse de <laughs> onun yanından gitmeyen, partneri onu aldatsa da terk etmeyen kadın modelleri var. Ama şimdi bakın, oksitosini erkekler maalesef salgılamıyorlar neredeyse günümüzde. Yani o da disiplinle salgılanabilecek bir şey. Ne gibi bir disiplinle? Birazdan detaylı anlatacağım. Aslında sarılmak, göz göze temas, duyguyu reddetmemek, tamam mı? Bir insana iyilik yapmak. Yani bakın, saydığım şeyler insan olmakla alakalı. Siz erkeğin cinsel politikası işte evrimleşme üzerine her çift, yani her kadınla çiftleşmektir falan diye geziniyorsunuz ya. Bu bir ruh sağlığıdır. Bu bir hormon bozukluğudur. Tedavi edilmelidir. Tamam mı? Yardım alınmalıdır. Disiplin gösterilmelidir. Ve gerçek erkek, yani er kelimesinden gelen gerçek erkek bu disiplini yapabilen demektir. Lütfen disiplinli olalım ve bir şekilde çoklu <laughs> kadınlarla seks anlayışından vazgeçelim arkadaşlar.
Yani farklı kadınlarla seviştiğinizde erkek olmuyorsunuz. Beyniniz ne diyor? Beyniniz orada böyle hani sanki evrimsel bir piyango <laughs> çıkmış gibi davranıyor olabilir. Ama orada ne oluyor biliyor musunuz? Bakın bilimsel adıyla veriyorum. Delta Fos B denen bir moleküler değişim başlıyor. Delta Fos B denilen tıpta, tamam mı? Beyninizde bir dönüşüm, değişim başlıyor. Siz bu şekilde çiftleşmeye devam ederseniz bu hormonu, bu durumu yaratan, bu molekülü, yani beyindeki o sizin süngerleşme, aptallaşma denilen durumu yaratan şeyi dopamin hormonu başlatıyor arkadaşlar. Onu azıtmanız başlatıyor. Bu dopamin delta fosbi'yi başlatıyor ve bu beynin ödül mekanizmasında birikmeye başlıyor, tamam mı? Uyuşturucu ve benzeri kokain <laughs> alımında da yaşanandan bir farkı yok bunun. Ve delta fosbi ile eğer beyniniz değişirse aşırı arzulama döngüsü oluşmaya başlıyor. Hani bahsettim ya, kadınları arzuluyorsunuz, ondan ona gitmek istiyorsunuz. Ya bilimsel açıklamaları var arkadaşlar. Yani erkek kanallarından bunları bak duyamazsınız. Hakikat kanalına hoş geldiniz yani. Şimdi siz kendinize çok güçlü işte şey bir erkek diye ortada dolanabilirsiniz. Öyle bir durumunuz yok. Sizin bu dopamin azgınlığından, tamam mı? Beyniniz süngerleşti, aptallaştı, tamam mı? Aşırı arzulama döngüsüne girdiniz. Bu fare deneyindeki gibi, tamam mı? Ve bir gün kalbiniz durabilir ki duranlar var. <laughs> Tamam mı? Bu aşırılık devam ederse delta fosbi oluşumu, bütün bağımlılıklarınız artacaktır. Yani seks bağımlılığına işte bu sigara, alkol ve uyuşturucunun eşlik etme sebebi budur genelde. İlk gözlemlenen dönüşüm şu olacaktır sizde, tamam mı? Hazza karşı uyuşukluk hissiyatı. Pek çok insanda, kadınlarda da olmuyor mu? Oluyor. Yani sırf erkeklere konuşmuyorum ama yani benim danışanlarım kadın olduğu için, genelde aldatanlar da erkekler olduğu için hazza karşı uyuşukluk hissi oluşuyor ve diyor ki kadına doydum, başka kadına gidiyorum. Yani bir kadından bunu çok duymazsınız, tamam mı? Yani kadınlar da çok aldatıyor diyorsunuz ama öyle değil yani. Aldatanlar da var ama Kadınlar beynini bu şekilde uyuşturmuyor arkadaşlar çoğunlukla, tamam mı? Gündelik hayattan zevk alamıyorsunuz. Her şey sıkıcı hale geliyor. Burada yani diğer kadınlarda çözüm arıyorsunuz. İrade gücünüz tamamen kayboluyor. Çünkü ön korteks değişmiş oluyor bakın. Yani bunların böyle MR'ları, tomografileri falan çekilmiş beyin yapısını. Yani bir kokain alanın beyniyle, tamam mı? Bu <laughs> Delta Fosbi'ye uğramış kişinin, erkeğin beyni aynı. Sünger. Arkadaşlar, sünger. Ve siz burada sürekli yenilik arayışında olursunuz ve sürekli birilerini tıklama <laughs> ihtiyacı içinde olursunuz. Bundan çıkamazsınız. Bak bu kafayı, hani bu durumu bilmezseniz, dönüştürme niyetine girmezseniz buradan çıkamayacaksınızdır. Ve bu uzun sürede hiç zannetmeyin ki sizi mutlu edecek. Tekrar söylüyorum, haz yok ya, belirli, yani çok kısa bir süre sonra zaten haz olmadığı için bunu yapıyorsunuz. Siz de biliyorsunuz. Yani o kendimize işte savaşçı yok işte çok kadını dölleyeceğiz herhalde bizim yapımız öyle falan diyorsunuz ya, öyle değil. Bakın burada irade konuşturmak zorundasınız, tamam mı? Doğru uzun süreli bağlı cinsellikler sizi zeki yapacaktır. İrade dediğim de budur. Yani sadakatli ilişki, oksitosin hormonu salgılamak zorundasınız. Bunun yollarını da anlatacağım. Bunu yaptığınızda emin olun erkekliğiniz ölmez. Ölmez arkadaşlar. Erkekliğiniz doğar. Şu an erkekliğiniz ölüyor. Açıkladığım, bakın çok bilimsel açıkladığımı düşünüyorum. Erkek kanalları lütfen bu videoya denk gelirse yaysın yani. Yanlış bildiğimiz bir şey varsa onu da söylesinler. Söyleyemeyeceklerdir. Çünkü bayağı makalelerden kanıtlanmış verilerle anlatıyorum, tamam mı? Şimdi o yüzden arkadaşlar erkekliğinize doğun. Devam edeceğim. Saygılar. <laughs>